Sonra 2 dakikamız kaldı. Asder'i kurdunuz. Adalet Savunanlar Derneği'ni.
Evet.
2000 yılında kurdunuz.
2000'de biz 28 Şubat döneminde Asder'i kurduk. Dernekler kapatılırken, kapanırken, yani en azından faaliyetlerini durdururken biz Asder'i aktif hale getirdik, derneği kurduk. O dönemde kuruldu.
Evet. O da işte evet.
O yüzden biz şerbetliyiz.
Şey güzel.
Yani o şekilde.
Güzel.
Ve adını da Adalet Savunanlar koyduk.
Haklınızı aldınız mı?
Yani bu ülkede en önemli konu adalettir.
Adaleti savunmak için. Zaten sizin sloganlarınızdan bir tanesi adalet cesaret ister, değil mi?
Evet, evet. Yani Asder'in kurucuları oradan bizim gibi atılan subay, astsubaylar.
Yaş kararıyla emekli edilenler mesela.
Yani lokomotifi o.
Evet.
Tabii ki kurulduğundan beri faaliyetlerini sürdürüyor. Faaliyetler bir içe dönük faaliyetler diyelim. Bu ordudan haksız yere tasfiye edilen, atılan bizim gibi kişilerin gasp edilen, çiğnenen haklarının alınması. 2011'de çıkan yasa ile işte 1600 civarında arkadaş subay, astsubay haklarını aldı.
İade itibarı aldım.
Mesela subaylar işte kıdemli albaylığa terfi ettirildi.
Evet.
Yani emsallerinin seviyesine, astsubaylar kıdemli başçavuşluğa. Dolayısıyla ben şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tanıdığı hakla kıdemli albay rütbesine terfi etmiş oldum.
Evet.
Ama ordu hala beni binbaşı olarak görüyor. O yüzden ben ordunun binbaşısıyım.
Ama milletin albayım diyorsun.
Milletin kıdemli albayıyım diyorum. Millet tabii onu <laughs> bize layık görürse, gördü elhamdülillah.
Evet. Evet. Evet.
Meclisin kararıyla gördü.